Hafta sonu ilginç bir şey yaşandı aslında. İlk olarak hadi onunla başlayalım. HTŞ ve YPG. Şu anda bu iki örgüt Türkiye'nin terör listesinde. Ve HTŞ'nin başında Colani var. Biliyorsunuz. Kim bu Colani? Colani şu anda geçtiğimiz hafta MİT Başkanı ile beraber Emevi Camii'ne giden İbrahim Kalın'la beraber kendisi arabayı sürüp götürüp işte namaz kılıp gezdiren bir isim. Öbür tarafta da YPG var. Getirelim, grafikleri getirelim arkadaşlar. Şeyleri değil yani. Öbür tarafta da YPG var. Onun da siyasi kolunun başında Muhammed Salih var. O da Türkiye'nin terör listesinde ve o da bu hafta sonu ilginç bir şekilde Nevşin Mengü'nün konuğu oldu. Şimdi Muhammed Colani de Salih Müslim de şu anda her ikisi de Türkiye'nin terör listesindeler. Gördüğünüz gibi. Şimdi İbrahim Kalın Muhammed Colani ile buluştuktan sonra buraya bir zafer gösterisiyle geldi. Gösterisi demeyeyim de yani belki haklı, hak edilmiş bir şekilde işte Türkiye'nin Emevi Camii'nde namaz kılması, oraya gitmesi, Colani'nin arabayı kullanması falan. Hiç kimse de şey demedi. Yani Muhammed Colani de aslında Türkiye yani terör listesinde demedi. Fakat ne zaman ki Nevşin Mengü gazeteci arkadaşımız gitti, Şam'a gitti. Colani ile görüşecekti belki de. Allah korudu görüşmedi. Yani belki görüşse dönüşte gözaltına alınacaktı. Şimdi orada da kafalar karışık. Velhasıl bir söyleşi yaptı. Orada da doğal olarak Salih Müslim'e dedi ki ya siz ne düşünüyorsunuz? Yani işte ne olacak? İşte o da dedi ki ya bizi biraz dışladılar, bilmem ne yaptılar. Kendi duruşlarını anlattı. Yani şu andaki Suriye Demokratik Güçleri ya da YPG'nin şeyini. Sonrasında bu iki Türkiye'nin terör listesindeki isimle buluşan iki ismin sonrasında gördüğünüz gibi şey kahraman olarak döndü. İbrahim Kalın Emevi Camii'nde namaz kıldı işte şey oldu diye. Nevşin Mengü de gözaltına alındı. Sen ne diye bununla görüşüyorsun diye. Yani o kadar tuhaf bir durumla karşı karşıyayız ki. Türkiye'nin terör listesine aldığı iki örgütün iki temsilcisi, siyasi temsilcisinin birisiyle MİT Başkanı görüşüyor. Alkışlarla omuzda dönüyor. Öbürüyle gazeteci görüşüyor. Terör suçunu övmek yüzünden gözaltına alınıyor. Sonrasında da işte yurt dışı yasayla serbest bırakmışlar neyse ki. Şimdi bu çok anlaşılır bir durum değil. Tahmin edersiniz yani terör listesini aldığınızda şimdilik Muhammed Colani muteber. Salih Müslim şimdilik sakıncalı. Yarın bir gün değişebilir ama yani muteberler. Biliyorsunuz bizde kahramanlar, hainler çok hızlı değişiyor. Bu şey değişebilir. Peki şimdi ne oldu böyle yapıldı da?
Bütün Türk basında YPG ve Kuzey, yani şu anda Kuzey, yani Suriye'nin kuzeyindeki yapı, yani Fırat'ın doğusundaki yapıyla ilgili bütün kapıları devlet kapattı. Dediler ki, ey Türk gazetecileri, siz bu insanlarla görüşmeyin. Oraya da gidip haber yapmayın. Neden? Yani yapmayın çünkü bunlar terörist. Peki ne oldu peki? Hemen FETÖ'cüler gidip Salih Müslim'le görüşmeye başladılar. İşte Amerikalılarını anlatıyorlar. İngilizlere söyleşiler veriyor. Fransızlara söyleşiler veriyor. Araplara söyleşiler veriyor. Biz Türk kamuoyu olarak, gazeteciler olarak şu anda artık orada ne olup ne bittiğini bütün elimizi kolumuzu bağladılar. Dediler ki siz orayı şey yapmayın. Yani gitsek mesela bir gazeteci olarak ben şunu düşünüyorum. Ya gidelim de bakalım Rakka'daki oradaki yani yerel halk ne düşünüyor? Çünkü Rakka bir dönem IŞİD'in kalesiydi. Ve zaman zaman şeyler duyuyoruz. Ya huzursuzluklar var orada. Birazdan değineceğiz yani. İşte Hakan Fidan bundan bahsediyor. Bilmem ne yapıyor. Ne oldu? O imkan elimizden alındı şu an. Ya Salih Müslim ne düşünüyor? Daha ılımlı bir adam. Belki ileride ne bileyim PKK'dan arınıp başka bir şey düşünebilir mi? Bilmem ne mi? Bunu soralım. O imkan da alındı elimizden. Hepimiz kapıları kapattık, şey yapıyoruz. Türkiye'de gazetecilik yapmak kolay bir iş değil. Yani biz bu hikayeyi daha önce 32. günde çok yaşadık. Ne zaman ki Mehmet Ali Birand Öcalan'la söyleşi yaptı, hayatı kaydı. Hayatı kaymasa bile başına gelmeyen kalmadı. Bütün o TRT soruşturmalarıydı, davalar, askeri mahkemede yargılanmalar, komplolar, Sabah gazetesinden kovulmalar, hepsinin arkasında bu vardı. Kaç yıl geçti? 20 yıl geçti. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Ben bunu biraz Türkiye'deki kafaların karışıklığına veriyorum. Bir. İkincisi, yani çok anlık olarak diyorum ya, Türkiye'nin çok büyük böyle şeyler yaptırıyoruz. Savcılıklar, bilmem neler, adalet sarayları. Ama Türkiye'nin en büyük adalet sarayı ne yazık ki Twitter olmuş durumda. Oradaki bir grup troll şu anda bütün şeyi döndürebiliyor yani mekanizmayı. Kimse de demiyor ki ya kardeşim ne yapıyorsunuz, bir durun. Yani siz şimdi böyle yapıyorsunuz. İbrahim Kalın'ı boşa düşürüyorsunuz şimdi. Evet, Nevşin Mengü'ye belki de bir korku salıyorsun. Çok korku salmazsın. Nevşin cesur bir gazeteci. İşte ha yurt dışı yasağı getiriyorsun falan. Ya ama o zaman da bak durup dururken şimdi İbrahim Kalın'ın bütün bu şeyi, bütün bak bir etrafına, aklı başına herkes aynı soruyu soruyor. Ya bu ne iş diyorlar yani şey. Yani böyle dönemlerde daha önce örneğini verdim. Biz bu aynı filmi Kuzey Irak'ta gördük. Kuzey Irak'ta da o dönemler Hasan Cemal'di, Cengiz Çandar'dı, Mehmet Ali Birand'tı. Bu isimler yaptıkları röportajlarla bir anlamda iki şey arasındaki bir diplomasiyi sağladılar. Yani haber taşımadılar ama o bunu dedi, ha bu da bunu dedi, onun üzerine bu da bunu dedi dediğin zaman bir iletişim oluyor. Sen şimdi bütün kapıları kapatıyorsun. İbrahim Kalın'ı boşa düşürüyorsun.
Ve de bir yandan da diyorsun ki ey YouTube'da yorum yapanlar, ayağınızı denk alın. Bir dengini bulduğumuz an sizi gözaltına alırız, yurt dışına bilmem ne yaparız. Bir yandan da bu mesajı veriyorsun. Alttan bu mesajı salıyorsun yani. Kime faydası var bilmiyorum. Ama AK Parti'ye bir faydası olmadığı %100 bunun. Derin bir devlet aklı değil. Bu troll aklı. Anlık. Tamamen fevri. Hemen biz bir Nevşin'e bir böyle bir şey olabilir bilmem. Yani bu Nevşin tutuklansın, Nevşin Mengü tutuklansın hashtag'ini açanlar bakın bu kadar derin düşünemiyorlar. Ya kardeşim biz bunu tutuklansın diyoruz da İbrahim Kalın da daha yeni orada Türkiye'nin MİT başkanı gitmiş. Aynı şekilde Türkiye'nin terör listesindeki bir adamla görüşüyor. Bu adam yarın bir gün demezler mi ya böyle bir çifte standart olur mu? O zaman onu niye görüşüyor demezler mi? Demiyorlar. İnanın derin bir akıl falan yok. Anlık bir troll refleksine teslim olmuş bir AK Parti var. Bunlar çok minimal bir troll refleksi bütün partiyi yönlendiriyor. Dehşetle izliyorum bunu. Yani gerçekten dehşetle izliyorum. Velhasıl bunun kim kazananı, kim kaybedeni uzun zamanda göreceğiz. Ama emin olun bu tür baskılar Nevşin Mengü'yü küçültmez, büyütür. Bir tek Nevşin Mengü'yü değil, hangi gazeteciyi yapıyorsanız küçültmez, büyütür. Kısa dönemde sen şey dersin, ya gördün mü Nevşin'e nasıl haddini bildirdik, nasıl gözaltına aldırdık. Öyle kahvede şey yaparsın, hani çayları tokuşturursun, nargileleri vurursun ama uzun dönemde kimseye faydası olmayan, ne Türkiye'ye, ne Türk insanına, ne gazeteciliğe, ne diplomasiye, ne İbrahim Kalın'a, ne MİT'e olmayan bir şeye yol açmış olursun.